Gene merhabalar. En baştan başlayacağız yine. Sürekli olarak duruyor bu. Neden anlamadım.
Nezuko-chan. Açım.
Ya Ece kıpırdama. Ece ile oynuyorum gene. Ya bunu bir yensem ya çok acı çıktı. Bak bu kadar canım vardı.
Ay.
Ya kapı kapı ama sende ya. Kapı güzel kapı.
Kapanıyor ama açılıyor vallahi şunu.
Ay ay ben neden buradayım sihirli? Ya ay hayır ya. Yastık koyacağım ben. Senin orada kapıya. Tamam koydum.
Sıstım var.
Arkadaşlar profiline Edgar ay pardon Edgar değil.
Mortis.
Mortis birisi koymuş. Bunu çok seviyorum. Edgar.
Edgar'a aşık.
Ya söyleme ya. Ay azıcık diyelim, azıcık diyelim. Mortis'i de azıcık diyelim de.
Ben de kesinlikle animelere aşık değilim. Çaktırma.
Bunu yine mi söylüyorsun? Ha, ikinci olmuşum.
Ben de sıra.
Ya dur bir Allah Allah. Sıra sıra oynuyorsun arkadaşlar. Aa, tamam.
Seleme.
Çok acısı. Biriktireyim mi yoksa alayım mı? Hangisi?
Al.
Tamam alayım. Hadi ne olur. Alamadım ya bunu.
Ben aldım. Şey diyordu.
Arkadaşlar <clears throat> gene merhaba.
Baştan mı başlattın?
Yo baştan başlatmadım.
Tamam.
Allah Allah.
Ben de monkey.
Ha sıra içindeydi değil mi? Aa, Denize bu oynayacağım mı? Emzle. Çok iyi. Söyle. Yani biliyorum.
Kesinlikle animelere aşık değilim arkadaşlar. Çaktırmayın.
Ya söyledin, kaç defa söyleyeceğim. En baştan başlamadı.
Ay tamam.
Allah Allah.
Kapatacağım sandım.
Bu kadar emek verdim, kapatır mıyım ya Allah Allah.
Allah Allah.
Sesimizi duyuyorsunuz mu?
Hayır.
Allah kahretsin, öleceğim, öleceğim. Ölmedim.
Profilinize Edgar koyun. Çok seviyorum Edgar'ı. Ama artık değilim.
Arkadaşlar, Edgar aşık.
Ya artık değilim ya.
<laughs> Tamam.
Söyleme ya. Allah Allah, utandırıyor musun beni?
Zeynep utandı.
Görüşüm. Ah, ah, toka, toka, toka. Ah.
Tukası, tukası, tukası.
Çok komiksin neyse.
Aa, ölüyorum.